Biz de koruyoruz, maskemizi de takıyoruz.
Evet.
Vakalar arttı malum.
Evet.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Vallahi çok yoğun koşturmalar devam.
Hı hı.
Tabii şu anda bir aksiyon, bir geri dönüş yok ama bekliyoruz yani şu anda.
Biz de sizin filmi bekliyoruz.
Evet, film bekliyor korona her şeyi.
Bayağı oldu çünkü.
Zaten korona başlamadan önce film çıkmak üzereydi.
Hı hı.
Bir senedir bekliyoruz yani.
Evet, en son birkaç çekim kalmıştı. Onlar da tamamladı tamamen sanırım. Her şey bitti.
Evet.
Sadece gösterim kaldı galiba.
Evet, tamamen gösterim ve işte şu anda müzikleri ve diğer şeyleri yapılıyor ama yani korona bitmediği sürece bekleyeceğiz. Yani herhalde Eylül, Ekim, Kasım o civarlar bir açılacak deniyor ama ne kadar inandırıcı hiç bilmiyoruz. Kaçıncı mutasyon?
Evet, kesinlikle öyle.
Daha mutasyon olur mu, olmaz mı bilmiyoruz yani.
Aynen, biz de merakla bekliyoruz onu.
Evet.
Sosyal medya paylaşımınızda çok konuşuluyor, çok seviliyor.
Hangisi?
O çocuklarınızı tıraş etmeniz, ondan sonra beraber resimler çizmeniz.
Ha,
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili?
beraber biz yani evde tabii şu anda onlar 3 tane canavar evde enerjilerini boşaltamıyorlar tabii hiçbir yere.
Evet,
Genellikle ben bir takım böyle farklı atraksiyonlarla geliyorum onlara. İşte en son bir Ali'yi kandırmaya çalıştık Ayşe'yle, kandıramadık.
evet.
Yarım kaldı yani. O en sonunda istemiyorum ben dedi, elim böyle kaldı.
Tıraş yarım mı kaldı?
Çünkü biri bir şeyi istemediği zaman yapmamak gerekiyor.
Evet.
Böyle kaldım zaten. Ondan sonra ama o ilk girişimim doğru oldu. Bir yere varacak diye düşünüyorum onu.
Ha, o tıraş olunacak diyorsunuz.
Biraz büyüdü.
Tamamen şekilde.
<laughs> Biraz daha büyüdüğünde toparlayacağız işi yani.
Aha. Peki kızınızla da beraber resimler çizdiniz. Onlar da çok sevildi. Bir de sizin sanırım ojeli tırnaklar çok konuşuldu.
Arada sürüyorlar onlar. Böyle bir işte pembe sürüyorlar, kırmızı sürüyorlar, mavi, siyah sürüyorlar yani arada.
Aha. Ha.
Arada ben de sürüyorum, seviyorum.
Çünkü hep tarzınız konuşuluyor ya.
<laughs>
Hep şey diyor, acaba yeni bir tarz mı falan diye.
Yok yani hepsi yani çocuk yani biz herhalde yani biz de çocukluktan itibaren bu meşrep meselesi.
Direkt çocukların. Hı hı.
Herkesin farklı meşrebi.
Aynen.
Biz de böyle seviyoruz yani.
Kesinlikle abi. Hı hı. Peki müzik sevenleriniz de özledi, biz de özledik aynı şekilde. Olacak çalışmalar.
Evet abi. Vallahi geçen de hep prova yapıyoruz her gün işte. Dün değil evvelsi gün provada şey konuştuk. Acaba konser başlasa verebilir miyiz dedik. Hani hatırlıyor muyuz nasıl bir şey oldu? Hayatımızda hiç bir sene konser vermemişlik yapmadık herhalde yani.
Evet, evet.
O garip bir... Bakalım Mayıs'ta bir festivaller falan başlıyormuş galiba.
Hı hı. Evet. Açılıyormuş Haziran'da, Mayıs'ta tamamen tekrardan.
Bakacağız hep beraber.
Biz, aynen biz de merakla bekliyoruz abi.
Seyredeceğiz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Saygılar. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz hep buralardasınız değil mi? Şuralarda.
Bebek, Etiler.
Ben çünkü buraya ne zaman çıksam